Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Fenerbahçe gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle ve desteğiniz nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Ve abone olarak da bize katkı veriyorsunuz. O manada da bir kez daha teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Fenerbahçe gündeminden bahsedeceğiz. Fenerbahçe malum sonuna kadar Emre Belözoğlu'nun sözüyle şampiyonluk yarışındaki kovalamayı sürdüreceğiz dedi. Yani Beşiktaş'ın önemli bir avantajı olduğu gerçeğini net bir şekilde vurgulayabiliriz. Ama sonuna kadar devam etmemiz için, devam etmememiz için herhangi bir neden yok dedi Emre Belözoğlu ve bu manada da çok önemli bir karşılaşma, Sivasspor maçı oynanacak. Onu söyleyebiliriz ama bu maça yönelik çok fazla bir şeyler söylemeyeceğim. Zaten süre olarak da belki maça konsantre olmaya başlamışsınızdır ama Fenerbahçe'de evet şampiyonluk hedefine doğru adım adım yürüyen bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Her ne kadar geride de kalsa ama öte yandan da şunu söylememiz lazım. Transferde de çok ciddi bir hamle peşinde Fenerbahçe. Diyeceksiniz ki ya işte geçen sezon 22 transfer yaptı. İşte onların 18'i geldi gitti, 20'si geldi gitti ama sonuç olarak son anlara kadar hala önde değil ama tabii futbolun doğasında kesinlikle bu olay var. Yani transfer yapacaksınız, takımı değiştireceksiniz, geliştireceksiniz. Yaptığınız hataları telafi etmeye çalışacaksınız ki bunları söylememe bilmem gerek var mı? İşte Kemal Ademiler, Lemoslar, Sisseler, Tisserandlar, çok sayıda ismi saymamız mümkün. Bunların yerine mutlaka daha doğru transferler yapmaya çalışacaksınız. Öncelikle şunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu stoper bölgesine, sağ beke ve santrofor bölgesine oyuncu transfer edeceğini biliyoruz ama pek çok kişinin tahmin etmediği bir şekilde Fenerbahçe orta alanına da transfer yapmak istiyor. Denilebilir ki ya bu kalabalığın içerisinde, bu kadar orta saha oyuncusunun içerisinde neden Fenerbahçe orta alana transfer yapmak istiyor? Şimdi onun da hem gerekçesini söyleyelim hem de gerçekten Fenerbahçe'nin rakiplerine çalım atmayı düşündüğü 2-3 transfer var ki onları da gündeme getirmeye çalışacağız. Doğrudur, şöyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe'de İrfan Can, Ozan Tufan, Luis Gustavo, Jose Sosa, Mert Hakan, Mesut Özil. Hani saydığınız zaman bu pozisyonu oynayabilecek yetenekleri olan işte Ferdi Kadıoğlu, Sinan Gümüş gibi çok sayıda oyuncudan bahsedebiliriz. Yani o pozisyonları oynayan oyuncular, hemen aklımıza gelenleri saydık. Bu kadar orta saha oyuncusunun içerisine yeni orta alan oyuncuları mı transfer etmek istiyor Fenerbahçe diyenler çoğunlukta ama işin doğası farklı. Çünkü Sezon sonu geldiğinde bazı oyuncularınızın, tecrübeli oyuncularınızın biraz bir yaş daha yaşlanması, bazı oyuncuların oynamadıkları için gitme olasılıkları, bazı oyuncuları da sizin satarak gelir elde etme gibi bir durumunuz söz konusu, bir tasarrufunuz söz konusu oluyor. Bütün bunlara baktığımız zaman Fenerbahçe'nin orta alanda da bir tasarruf yapabileceği konusunu söyleyebiliriz. Ve bu noktada da gerçekten de ilginç gelişmeler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Az sonra anlayacaksınız kesinlikle. Şöyle söyleyelim, bir iki tane haber vermek istiyorum. O haberlerin arkasından başlayacağım. Erol Bulut biliyorsunuz ayrıldıktan sonra şu anda 3 kulübün takibi altında. Yani Fenerbahçe'de evet birçok kişiye göre çok başarısız oldu ya da başarısız oldu diyenler çoğunlukta, ama Gaziantep Futbol Kulübü Yunanistan'dan AEK ve Panathinaikos'un hocaya talip olduğunu söylememiz lazım. Onu vurgulayalım. Şimdi gelelim transferle ilgili konulara. Bir tanesini daha önceden size iletmiştim zaten. O konuda bilginiz var. Beşiktaş'tan Dorukhan Toköz'ü Fenerbahçe almak istiyor bir kere. O çok net ve hatta ilk pazarlıklarda 1.800.000 euro yıllık noktasında konuşulmuştu. Ama belki şu anda biraz daha rakamlar gerileyebilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi yok. Yani daha doğrusu şu anda yok diyor diyeyim, düzelteyim. Şampiyonlar Ligi'nden çünkü gelecek gelir çok değerli, 40 milyon euro gibi bir rakamın gelmesi bekleniyor ki bu rakam geldiği takdirde daha farklı bir şekilde işlemler yapma şansınız oluyor. Ama Dorukhan Toköz ile ilgili Fenerbahçe'nin isteği, arzusunun devam ettiğini söyleyebiliriz. Beşiktaş da bu konuda kendisi için doğru kabul ettiği bir dik duruş sergiliyor. Yani ben Dorukhan Toköz'e bir fiyat söyledim. O fiyatta kabul ederse, yani işte 900 bin euro civarında bir fiyat kabul ederse buyurup gelip imza atabilirdi ama etmedi. Belki de sezon sonunda edebilir düşüncesiyle. Yani konumunda stabil duruyor. Yani ben bunu söyledim ve burada duruyorum diyor. Bu da bir tercihtir tabii, öyle söyleyebiliriz. Dorukhan konusunu böyle söyleyebiliriz. Bu arada gündeme gelen bir iki tane isim var. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki gündeme gelen isim Cedric Bakambu gündeme geldi. Beijing Guoan takımında biliyorsunuz bir dönem Bursaspor'da da forma giymiş, Villarreal'e gitmiş. Oradan da Çin'e gitmişti. Açıkçası ben hani onun çok fazla Fenerbahçe'ye yakın olduğunu düşünmüyorum. Kamuoyunda konuşulduğu için sizlerle paylaşmaya çalıştım ama çok fazla ön plana çıkacak bir oyuncu değil. Ayrıca şunu da söyleyelim.
Tabii ki bu noktada santrafor transferi ya da kanat forvet transferi konusunda da Fenerbahçe'nin tasarrufları olacaktır. Perotti'den istenen verim alınmadı, Thiam'dan istenen verim alınmadı. Bu arada Emre Belözoğlu'nun Valencia'yı keşfetmesi ve son 7 maçta 6 gol 3 asist yapması da işin ayrı bir tarafı. Tabii ki Valencia'nın bu katkısı önümüzdeki sezon için Fenerbahçe'nin transfer politikasında da bir takım farklılıklar oluşmasına neden olabilir ama santrofor alınacağı kesin, santroforların gönderileceği kesin. Gelelim şimdi şu orta alan meselesine. Orta alanda dedik ya bir takım tasarruflar yapacak diye Fenerbahçe. Şimdi neden tasarruf yapacak ya da neden oyuncu almaya çalışıyor? Dorukhan'ı söyledik. Zaten bilinen bir olaydı. İki oyuncu daha var ki çok enteresan gelişmeler var. Hatta şöyle söyleyebiliriz, beklenmedik gelişmeler diyebiliriz. Açıkçası Fenerbahçe transferde rakiplerine bir çalım atmayı düşünüyor. Yani Dorukhan Toköz bir çalım değil. Zaten Dorukhan Toköz'le ilgili söyledik. Beşiktaş kulübü orada kararını kesin olarak açıkladı ve o kararından da dönmeyeceğini, orada stabil kalacağını söyledi. Şimdi gelelim diğer iki oyuncuya. İki orta saha oyuncusu, şaşırtacak bir gerçek diyebilirsiniz. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Neden bu iki orta saha oyuncusu gündeme geldiği önce yanıtlayayım. Sonra da o iki orta saha oyuncusuyla ilgili bilgileri paylaşacağım sizinle. Şimdi İrfan Can takıma monte oldu ve iyi bir transfer olduğunu göstermeye başladı. Mesut Özil yavaş yavaş toparlanmaya başladı, kalitesini ortaya koymaya başladı. Yani takım içerisinde belki çok göze batmıyor şu anda ama inanılmaz anahtar paslarıyla dikkat çekmeye başladı. Yani onu yeni sezonda da İrfan Can, Mesut Özil uyumunun Fenerbahçe'nin orta alanında mükemmel bir yapı oluşturacağını söyleyebiliriz. Peki orta sahadaki bu tasarrufun sebebine onu da şöyle açıklayalım. Bir kere Sosa tabii ki çok Emre Belözoğlu'nun gelişinden sonra liderlik yapıyor ve gerçekten önemli. Ancak Sosa'nın da belli bir yaşa ulaştığı gerçeğini söylemeliyiz. Bir de önümüzdeki sene herhangi bir farklı tasarrufta bulunma olasılığını da bir kenara yazıyordur mutlaka Fenerbahçe. Gustavo açıkçası biraz gözden düştü. Emre Belözoğlu onu ilk tercih olarak kullanmıyor. Şimdi böyle yüksek maliyetli bir oyuncuyu ilk tercih olarak kullanmıyorsanız ona bir şekilde gitmesi için yol verebilirsiniz. Yani bir izin verebilirsiniz ki Marsilya'da Gustavo'yu çok ciddi bir şekilde istediğini biliyoruz.
Etti 2. Orta sahadaki boşalmayı söylüyorum. Ve üçüncüsü de Crystal Palace'ın 16 milyon euro teklifle kapısını çaldığı, Fenerbahçe'nin kapısını çaldığı teklif ki Ozan Tufan'a. Şimdi Ozan Tufan için Fenerbahçe 20 milyon euro belirlemiş vaziyette, 16 milyon euroyu gördü. Ve Fenerbahçe'nin transfer yapabilmesi için, transferde yeniden hareketli bir süreç geçirebilmesi için de işte o parayı da mutlaka alması gerekiyor, 20 milyon euroyu. Bu durumda ne oldu? Sosa, Gustavo, Ozan gitti. Yani 3 orta alan oyuncunuz gitti. Dorukhan hadi bir kenara yazdık. Bunun dışında 2 tane daha orta alan oyuncusuna ihtiyacınız olacak demektir ki o manada da çok önemli iki oyuncu gündeme geldi. Birincisi açıkçası hani artık olduğu gibi bakılan, Beşiktaş'a gitti gibi bakılan Salih Uçan konusunda Fenerbahçe de devreye girdi. Çünkü 8 numara pozisyonunu oynayabilen bir oyuncu ve şöyle ikna etmeye çalışıyor Emre Belözoğlu. Sen Fenerbahçelisin, Fenerbahçe'den yetiştin, yetiştiğin kulüpte gel oyna diyor. Yeniden oyna, sana burada tekrar eski itibarını verelim. Fenerbahçe'nin sana da ihtiyacı var diyor Salih Uçan'a. Oysa Salih Uçan biliyorsunuz Beşiktaş'a çok yakın. Bakalım bu mücadeleden kim önde çıkacak? Çünkü dikkat çekici bir konu var. Hiç gündeme gelmeyen Fenerbahçe. Biliyorsunuz Trabzonspor istedi. Galatasaray, önce Galatasaray, sonra Trabzonspor, en sonda Beşiktaş istedi ama şimdi Fenerbahçe sürpriz bir şekilde devreye girdi ve ona sen zaten Fenerbahçe forması giymiş Fenerbahçeli bir oyuncusun, tekrar dönmen çok doğru olacaktır diye bir cümle sarf ediyor ki Emre Belözoğlu da kendisinin de örnek anlatıyordur tahmin ediyorum bu noktada. İkinci oyuncu tam da Gustavo'nun eksikliğini doldurabilecek özelliklere sahip bir oyuncu. O noktada da yine Fenerbahçe devreye girdi. Biliyorsunuz onu da Galatasaray istiyordu. Biliyorsunuz diyorum çünkü ismini söyleyince hemen anlayacaksınız. Okay Yokuşlu'dan bahsediyorum. Okay Yokuşlu Celta Vigo'da 2 yıllık sözleşmesi var. İngiltere'de gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Ve o mükemmel performansıyla İngiltere'de de kalmak istiyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Fenerbahçe'de diyor ki gel Fenerbahçe'de oyna, ülkende oyna. Çünkü Celta Vigo'da İspanya'ya dönmeyeceksin. İngiltere'de kalmanın hiçbir gereği yok. Üstelik de bizim sana ihtiyacımız var diyor Fenerbahçe. Çünkü Gustavo'nun yerine seni koyabiliriz. Sosa'nın da bir sezonda kalmış olsa bile 40-50 maçın tamamını oynama olasılığı çok düşük olduğunu düşündüklerinden böyle bir şeyi nasıl alacaklar derseniz orada da şöyle bir formül düşünülüyor. Satın alma opsiyonlu kiralama formülü düşünüyor Fenerbahçe Okay Yokuşlu için. Galatasaray'ın da çok istediği, Fatih Terim'in de çok istediği bir oyuncu olduğunu, çünkü ona çok değer verdiğini biliyoruz.
Ama bakalım bu konudaki Celta Vigo'yu ikna etme çabası nasıl sonuçlanacak? Şu an itibariyle Galatasaray ve Fenerbahçe o noktada ciddi bir mücadele içerisindeler Okay Yokuşlu için. Ama Fenerbahçe'nin eli şöyle rahat, yani tahmin ettiğiniz gibi Galatasaray bir seçim sürecinden geçiyor, onun sıkıntısını yaşıyor. Fenerbahçe'de de seçim süresi var ama seçim süreci var ama Fenerbahçe dikkat ederseniz bu noktada herhangi bir şekilde tasarruflarını ötelemedi, onu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Salih Uçan için de bu kez Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında bir mücadelenin başladığını söyleyebiliriz. Evet, transfer gündemine ilişkin birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.